Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Mustafa Taşkesen, sıcak havaların artmasıyla birlikte çocukların zararlı güneş ışınlarından korunması gerektiğini belirterek çocukların günün belirli saatlerinde dışarı çıkartılmaması konusunda uyardı.
Çok sıcak olan güneşin dik geldiği saatlerde biz çocuklarımızın dışarıya çıkarılmasını istemiyoruz.
Mevsim değişiklikleriyle güneş ışınlarının da gelme boyutlarının değiştiğini hatırlatan Profesör Doktor Taşkesen, özellikle yazın çok sıcak olan güneşin dik geldiği saatlerde çocukların dışarı çıkarılmaması gerektiğini söyledi.
Bu saatler genelde 11 ile 4 arası gibi düşünebilirsiniz. Bu saatler güneşin en dik geldiği ve güneş çarpmalarının, güneşin bu dik ışınlarının oluşturabileceği risklerin en yüksek olduğu zaman dilimi. Dolayısıyla bu dilim arasında çocuklarımıza bu konuda daha dikkatli olmalıyız.